Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkası Ekstra ile sizlerle birlikteyiz. Ee, bugün farklı bir konu konuşacağız. Reklamın inşası ve medyanın önemi. Konuklarım Genna Ajans Başkanı Selim Tuncer ve Mediastore Genel Müdürü İsmail Tezcan. Ee, epey oldu Selim Bey.
Evet.
Şimdi hakikaten bir böyle alışık olmadığımız şekilde geçen bir üç yıl neredeyse.
Evet.
Bütün her şeyi alt üst etti. Artıları, eksileri. Ee, bizim sektörde de bir takım yapılanmalar, işte ajans modelleri, müşteriyle ilişkilerdeki olaylardan tut, reklamın şekline kadar e, işte farkındalık yaratan, yüreğe dokunan, fayda sağlayan reklamlar ön plana çıktı. Bütün bunların yanında sen de usta bir reklamcı olarak bu reklamın yeni inşasında ne düşünüyorsun?
Öncelikle şu pandemi konusunu ben de bir değerlendirmek isterim. Biliyorsunuz pandemi esnası, pandemi esnasında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak cümlesini biz çok kurduk. Bunun doğru tarafı vardı ama hiçbir şey değil. Ben genelde bu tür iddiaların, öngörülerin ya da kehanetlerin diyelim sağlamasını yapmak için on iki on üç bin yıl önceye gider bakarım. İnsanın neyi değişmiş, neyi kalmış. Bir kalıcı olanlar var ki bu sosyalleşme bunlardan biri. Biz toplu halde yaşayan e, canlılarız. E, kalanlar yine kalacaktır ama elbette ki insan sürekli bir gelişim içinde. Değişenleri var, değişmezleri var. Hiçbir biraz iddialıydı, onu demek istiyorum.
Abi nereye gidiyorsun? on iki bin, bir gün beni de götürsene. on iki bin, on üç bin <laughs> önceye giderken.
Yani çok yakın, Göbekli Tepe bize şurada <laughs> on iki bin yıl önceye gidiyor biliyorsun.
Doğru.
Şimdi aslında reklamın ya da iletişimin inşa fonksiyonu genelde gözden kaçırılır. Yani aslında iletişim ontolojik bir olgudur. Yani ontolojik boyutu vardır. İletişim varsa varız, yoksa yokuz kitleler nezdinde.
Ama her zaman iletişim olmuş.
Ee, tabii ki. Yani bu işte bebeklikten başlayarak tüm bireysel hayatımızı da sonuç, sonuç itibariyle belirleyen bir faktör iletişim. Ama iletişim olması için mutlaka muhatapların olması lazım. Yani biz teknik olarak hedef kitle, hedef kitle diyoruz.
Tabii. Yani bir karşı taraf olacak.
Evet. Yani iletişimin bir tanıtım, izah etme, anlatma fonksiyonu var, bu kabul. Ama daha önemli ve öncelikli e, fonksiyonu inşa etme fonksiyonu. Şimdi e, ünlü felsefe, filozof George Berkeley'in bir lafı var. Bir ormanda bir ağaç devrilse ve orada hiç insan olmasa o ağaç ses çıkarmış mıdır diye. Güzel felsefi bir soru. Buna bir sürü cevaplar verilmiş falan filan. Ee, e, işim felsefe yapmak değil. Ama sonuç itibariyle bir ile her iletişimin bir muhatabının oluyor olması lazım. O ağacın da bir muhatabının ya da çevrede duyan kulakların olması halinde, gören gözlerin olması halinde o ağaç gerçekten ses çıkarmış olur.
Muhakkak.
Yoksa olmamış olur. Bu bakımdan markalar e, açısından da baktığımızda e, ağacın ormanda kendi kendine e, devrilmesi gibi markaların da kendi kendilerine yaptıkları bir şeyler, hem de iyi şeyler e, bir muhatap bulamadığında, bir iletişimin konusu olmadığında elbette ki yok farz edilebilir sonuç itibariyle. E, bu e, şey konusu, e, işte ses konusu medyayı ilgilendiren bir konu. Yani bu ağacın sesini insanlara, kitlelere, hedef kitleye duyurmak medyanın işi. Ee, o noktada belki İsmail'in söyleyecekleri şeyler vardır. Biz İsmail Tezcan'la iyi bir partnerlik ilişkisi içindeyiz. Çok e, önemli e, projelere imza attık ve başarılı projelere imza attık. Ama konuya bu bağlamda bak, bakabildiğimiz için belki de bu imza attığımız projeler hiç e, sekmeden başarılı oldu. Ee, evet. Bu, İsmail'e verelim mi şeyi, sözü?
E, bir şey söyleyecek galiba.
Ee, şimdi aslında e, Selim Bey'in de o e, girdiği noktada şöyle e, pandemiyle beraber hani on iki bin yıl önceye Selim abi gitti ama biz biraz daha bu döneme yine geldiğimizde e, pandemi öncesinde medya tüketiminde tabii ki e, biraz daha televizyon, konvansiyonel medyanın gücü daha hissedilir bir noktadaydı.
Tabii.
Hala da aslında öyle ama dijital artık e, daha bir dijital çağa geçtiğimizi hissettiğimiz pandemiyle beraber e, dijitalin bir mecra olarak e, tüketiminin arttığı, daha önemsendiği bir noktada bakmak gerekiyor.
Evet.
E, burada marka inşasıyla ilgili olan kısımda da e, biz e, projelerin başlangıcında özellikle hani daha e, reklam, ilk defa reklam yapacak markalarda e, inşa konusu çok önem arz ediyor. <clears throat> Burada da e, kreatif içerikler tabii ki en önemli olan konuların başında. Bunun devamında da doğru bir medya karması. E, aslında pandemiden sonra medya karmasına dijital güçlü bir şekilde girmiş oldu. E, fakat e, içerikle ilgili olan kısımda biraz çeşitlenmesi gereken bir noktaya doğru döndük. Yani daha önce tek içerikle birçok mecrada tüketim yapıyor olabilirken artık biraz daha dijitale ayrı içerikler, daha e, çeşitlendirilebilir bir noktada olması gerektiği ihtiyacı çıkmış oldu.
Bu dijital platformların artışından da olabilir mi?
Tabii ki bir de her dijital platformun e, farklı özelliği var. Yani farklı bir mecra şekli var.
Tabii.
Yani bizim hedef kitlelerden de ziyade tüketim şekli farklı aslında.
Hedef kitleleri de farklı olabiliyor. Evet.
Hani biz nasıl radyoyu farklı şekilde tüketiyoruz, televizyonu farklı şekilde tüketiyorsak aynı şekilde dijitalde bir sosyal mecranın ya da video içerik e, üreticisi olan bazı mecraların tüketim şekilleri farklı, reklam modelleri farklı. Doğal olarak o reklam modellerine uyum sağlayacak içerikler üretmek gerekiyor. Yani tek içerikle biz bütün konuyu çözeriz. Biraz orada son dönemde değişmesi gereken konulardan bir tanesi haline gelmiş oldu diyebiliriz.
Evet. Ee, bir de medya ciddi bir yükselişte bence. Yani medya satın alma şirketleri, ajanslara baktığımız zaman.
Tabii ki.
Ee, bunun sebebini neye bağlıyorsun?
Ee, şimdi iletişimin e, özellikle Türkiye açısından konuşacak olursak e, markalar artık daha fazla bilinç, bilinçlenmeye başladı. Özellikle yerli markalarda daha fazla üretimle ilgili olan sorunu çözdükten sonra biz artık bu ürünü daha fazla satmamız gerekiyor. Marka bilinci artması gerekiyor ilgili bilinç artışı var. E, dijitalle beraber insanların e, e-ticaret yapmaya başlamasıyla beraber e, reklama olan inanç daha fazla artmaya başladı. Bu da şöyle, şimdi e, bir marka e-ticaret yapıyorsa mecburen reklam vermek zorunda. Bu reklamın boyutunun bir önemi yok.
Zorunda.
Yani çok küçük bütçelerle de reklam verebilir, büyük bütçelerle ama bir reklam vermek zorunda.
Evet.
O reklamı vermeye başladıktan sonra e, yetersizliğini fark edince ben daha farklı olarak ne yapabilirim dediğinde artık ajanslarla iletişime geçiyorlar.
Arttırıyor.
Ajanslarla doğru yönlendirmeyi yaptığında artık marka e, bir reklam veren olarak veya da bütçesini doğru harcama noktasında e, bir danışmanlık alıyor tabiri caizse aslında bizlerden, içerik konusunda kreatif ajanslardan, e, medya karması ve bütçe konusunda bizim gibi ajanslardan. Bunu da doğru yönlendirildiğinde e, marka faydasını gördüğünde artık medya tüketimini düzenli olarak yapmaya başlıyor.
Ve artıyor.
Tabii ki artıyor.
Ee, son projelerinizde Bayağı bir selebriti kullanmayı seviyorsunuz. İstersen biraz son projenden bahsedelim. Onun filmleri de var. Biraz bahsettikten sonra onu da izleyelim.
Evet, yine o, o İsmail'le Media Store'la ortak projelerimizden birisiydi o Ferre. Ee, yine orada da bir ünlü kullandık. Ee, ünlü kullanmak şart değil. Böyle bir zorunluluk varmış gibi algılanmasın. Ama ünlünün e, hedefe giden yolu kısalttığı, mesafeleri daralttığı kesin.
Kesin.
Ee, ünlü pazarlama gurusu Kotler'ın bir lafı var. Şirketler kendi adlarını parlatmak için ünlülerin havalarını ödünç alır, almaya başladılar diyor.
Evet.
Geçmişte söylenmiş bir laf. E doğruluğu var ama tam olarak da doğru değil. Şöyle ki biraz önce marka inşasından bahsettik. Aslında bu inşaya ne kadar katkıda bulunuyor, ne kadar e, doğru bir seçim, ne kadar markayla uyumlu, bütün bunların ince ince hesaplanması lazım.
Doğru bir seçim.
Yani ciddi analizler yapılması lazım. Hedef kitledeki
Neler yapıyorsunuz bunlarda?
bunlarla ilgili şunları yapıyoruz bir defa. İmkan bulduğumuzda e, bir takım fokus grup çalışmalarıyla e, ünlünün hedef kitleyle ne kadar uyumlu olduğunu ölçmeye çalışıyoruz. Varsa daha önce yapılmış bir, bir takım araştırmalar, onları inceliyoruz, değerlendiriyoruz.
Değerlendiriyorum.
Eğer masa başı e, internet üzerinden bulduğumuz datalarla kendi görüşlerimizi, kendi vizyonumuzu birleştirerek bir sonuca ulaşıyoruz. E, tabii bunu markanın da içselleştirmesi lazım. Markanın kendi görüşü de önemli.
Önemli.
Oradan baktığımızda bir ortak mutabakatla bir ünlü üzerinde anlaşıyoruz. Ee, sonra da anlaş şey yaptığımız, o mutabakata vardığımız ünlüyle irtibata geçerek bizimle çalışmasını öneriyoruz. Onlar da uygun bulursa birlikte çalışıyoruz. Ama
Orada bir ciddi bir ikna şeyi oluyor ama değil mi?
bazen şöyle, biz genelde bu <laughs>
Çok. <laughs> Evet, ona.
son zamanlarda bizim yaptığımız ortak projelerde yeni markalar oluştu. Yani pazarlama dünyasına yeni markalar da armağan etmiş olduk bu başarılı sonuçlardan sonra. Ee, ünlülerin yeni daha sıfır markalara karşı bir defa bir rezervleri oluyor ister istemez.
Tabii.
O noktada da bir ikna gerekiyor. Onlara hedeflerimizi, hayallerimizi filan aktarmak tabii ki bu ikna sürecinin birer parçası.
Bu Ronaldo'nun Türkiye'ye gelmesine benziyor.
Ee, Evet, o transferlere benzetilebilir tabii ki yani. Tabii bu ünlülerin kullanım süreleri ne kadar birlikte yaşayacağımız da ciddi bir strateji konusu. Çünkü bir süre sonra markayla ünlüyü ayırmak gerekiyor. Öyle bir durumda da markanın zaafa uğramaması gerekiyor. Bir mikro cerrahi işi yani o da. Hani gel.
Ve de acayip bütünleşenler var markayla.
Evet. Evet. Bazen bunlar da olabiliyor. Yine de sonuç itibariyle bir şekilde yolların ayrılması gerekir. Ayrılık e, vuku bulduğunda markanın bir zarar görmemesi lazım. O bakımdan da ona göre stratejilerin kurgulanması lazım. Ama özellikle lansman projelerinde e, ünlülerin e, dediğim gibi markanın hedefine yönelik şeyleri, mesafeleri kısalttığı için çok fazla yararını görüyoruz. Ancak tehlikeli, doğru seçilmezse ünlü, daha o inşa aşamasında marka ciddi zararlar görebilir.
Çökebilir. Ee, filmi izleyelim, istersen üstüne konuşalım.
Tabii filmleri.
Bir filmleri izleyelim Selçukcuğum.
Balıklarım tazedir da alıp yiyip doysana. Balıklarım tazedir da alıp yiyip doysana. Bir kilodan ne olur? Oh oh bey amca. Üç beş kilo alsana, üç beş kilo alsana. Yine bir gül nihal aldı bu gönlümü. Simten gonca fem bir bedel o güzel. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Ankastre zevkle.
Evet.
Evet, e, filmleri mix yaparak üç filmi tek bir klip haline getirmiş arkadaşlar.
Bu artık dizi filmlerdeki e, az solistler şeyde, genelde reklamlarda oluyor.
Evet.
Adaşım. <clears throat> Oynadığı oyunda Adaşım. Adı Ender.
Evet.
Ha, evet.
Rolünde.
Evet.
Doğru.
Ee, tabii Şevval Hanım sadece diziyle ünlü olmuş e, biri değil. E, çok yönlü bir sanatçı. Bir defa e, e, onun müzisyen tarafı e, dizi oyunculuğundan bence daha önde. Zaten e, senaryolar yazılırken bu e, kişiliğinin bu özelliğine de dikkat edildi haliyle. E, üç ayrı bilinen e, şarkıyla başlıyor filmler. E, ki kendisi Türk sanat müziğinden e,
Evet. Hatta Karadeniz şivesiyle de okudu.
Kara, evet, Karadeniz türkülerine, e, efendim çeşitli etnik e, türkülerden tangolara kadar dediğim gibi çok yönlü bir sanatçı bu bakımdan da.
Evet.
Onun bu özellikleri kullanılır.
Ama çok başarılı bir annesi var tabii.
Evet.
Background'unda.
Muhakkak tabii ki aileden geliyor. Ee, bu özelliklerini biz sonuçta buraya yansıttık. Markanın kişiliğiyle de çok oturduğunu düşünüyoruz. Dediğim gibi bu bir lansman projesi. Ee, etkili olması bakımından bir ünlünün desteği e, bizim açımızdan önemliydi ve iyi oldu. Aslında markanın bir filmi daha var, bir önemli ürünü var. Ee, bu e, fırınla e, şu hava hava kızartma e, şeyini, fonksiyonunu birleştiren bir ürün daha var.
Hava fritözü.
Ee, onunla ilgili de bir reklam filmi vardı. Ama e, biz lans, bir lansman projesi gerçekleştirmeden, başında konuştuğumuz gibi bir inşa faaliyetine girişmeden yeni ürün duyurusu yapamayız dedik. Bu bakımdan birbirine entegre oldu.
Entegre.
Onun da buna uygun medya planlamasını yine Media Store yapmış oldu.
Evet, tabii medya planlama her zaman önemli.
Evet.
Ee, çünkü bütçe belli sınırlarda oluyor.
Evet.
Onda nasıl bir bütçe kullandınız?
Şimdi biz e,
Ağırlıklı neler oldu, mecralar?
e, ağırlık mecramız tabii ki yine televizyon. E, biz e, Selim Bey'le de yaptığımız birçok projedeki ilk markaların ilk reklam projelerinin ilk lansmanlarında e, hem içerik kısmını hem medya planlama kısmını çok önemsiyoruz. Çünkü e, o inşa faaliyetinin ilk başladığı yer, tabiri caizse temel attığımız yer, markanın tamamıyla üzerine inşa edeceğimiz alanımız. Ee, onun için onun belli bir doyumda olması gerekiyor medya tarafında. Hangi mecraları kullanacağız ve buradaki doyum noktası önemli. Aslında bütçeleri belirleyen nokta burası. Yani e, biz bir erişim sağlamamız gerekiyor. Bu erişimle beraber belli bir frekansta insanların zihnine girmemiz gerekiyor.
Ve burada yer edinmemiz lazım. Sonrasında ürün tanıtımlarımız, kampanyalar biraz daha kolaylaşıyor. Çünkü marka bilinirliğini oluşturduktan sonra anlatmamız gereken, ihtiyaç olan konuları daha rahat, daha sınırlı bütçelerle aktarabiliyoruz.
Doğru.
Ama lansmanda ve biraz hedef kitleyi geniş tutarak, çünkü bu tarz ürünler özellikle sonuçta her evde olması artık gereken bir ürün grubu. Ee, bu hatta bir noktadan sonra on yaşındaki çocuğu dahi ilgilendiriyor. Çünkü on yıl sonra, on beş yıl sonra bu markada hayatta olacaksa eğer ki, o çocuk bugünden iletişime maruz kalırsa, e, yaşı geldiğinde, ihtiyacı olduğunda artık bu ürünü bir marka olarak görüp talep ediyor olacak.
Doğru.
Onun için marka inşasına başladığımız nokta lansmanlara çok önem atfediyoruz. E, bütçeleri de aslında bu, bu manada biraz yani olması gereken seviye. Tabii ki Türkiye şartlarında biraz bazen bütçeler yukarıda kal- kalabiliyor. Ama ikna edilmesi gereken, olması gereken bu olduğunu ikna edilmesi gereken bir konu.
Aynen.
E, bu da doğru e, materyalleri önüne koyduğunuz zaman e, markalar zaten anlayışla karşılıyor. E, burada da e, ana mecramız T V, e, destek mecralar kısmında radyo, dijital, e, sınırlı açık hava mecraları kullanımları yapıldı. E,
Şunu söyleyelim mi? İletişim hedef kitlesi satış hedef kitlesinden her zaman çok daha geniştir.
geniştir.
Tabii ki.
Evet.
Ee, evet.
Onu doğru ayırmak lazım.
Evet.
E, lansmanlarda da biz bunu tamamen ayırıyoruz. Yani hep bir ajansta da hedef kitle tanımlaması, stratejiyi buna göre oluşturma konumuz vardır ya. Ama ilk lansmanda biraz hedef kitleyi geniş tutmak şart. Onun için e, sınırlı bir, ya bizim yaş, şu andaki hedef kitlemiz yaş işte yirmi beş yaş üstü kadın falan falan konularına mümkün olduğunca girmemeye, müşterinin bu manada da eğer ki e, kafasını farklı bir noktaya odaklamamamız gerekiyor.
Muhakkak.
Onun için lansmanlar dediğim gibi biraz olması gereken, erişimi mümkün olduğunca yukarıda, e, O T S frekansımızı da mümkün olduğunca bir F M C G ürünü gibi yukarılarda tutarak insanlardaki zihine markayı bir şekilde yerleştirmek, sonrasında devam kampanyalarında zaten artık bilinen bir konunun üzerine inşa etmeye, yavaş yavaş katlara çıkmaya başladığımız bir e, proje haline getirmeye çalışıyoruz diyelim.
Yukarıda. Nedir? Son iki dakika. Ee, istersen senin böyle bu inşa projenle öne çıkmış çok ciddi markalar var. Çok kısa bir hani o markalara veya hedefteki markalara önerileri <coughs> ne olur? Bir iki dakikada özetlersen.
Başta konuştuklarımı aslında kısmen tekrarlamak durumundayım. İletişimin ontolojik boyutunu hiçbir markanın unutmaması lazım. Ancak e, şeyle, iletişimle var olabilir markalar. Ha, İletişimin e, bir işte inşa fonksiyonu var. Elbette tanıtım fonksiyonu da var. Bunları da ciddi manada birbirinden ayırıp ona göre hareket etmek gerekiyor.
Doğru.
Şimdi genelde yani bizim sektör şeyinde şöyle şu vardır ya, imaj filmi yapacağız, satış filmi yapacağız. Külliyen reddederim bunu.
Her imaj filmi gelecekteki satışı garanti etmek üzere yapılır. Her satış filmi de marka imajını yeniden yeniden süre içinde inşa etmek e, fonksiyonunu da icra eder bir taraftan. Yani bunları birbirinden ayırmak teknik olarak tamam ama konsept olarak birbirinden ayırmak doğru değil.
Tabii.
Yani ben nasıl olsa fiyat söylüyorum, şöyle iki masaüstü halledeyim, e, televizyonlara vereyim demek doğru değil. O da olabilir, o ayrı konu ama
Onu belki dijital tarafta yapabiliriz.
<coughs> e, bu bakımdan e, markaların en fazla dikkat etmesi gereken konu kim bağlamını oluşturmaktır. Yani bir e, marka meşruiyetinden söz edebiliriz toplumsal e, bağlamda. Şimdi onun için mesela hedef kitle geni, genişliyor. E, biz e, bu hedef kitlenin, e, belirlediğimiz hedef kitlenin ürünlerimizi satın alacağı, almayacağını biliyoruz. Hepsinin satın almayacağını biliyoruz. Ama satın alanların da o markayı statü unsuru haline getirmesi ya da benimseyerek alması daha geniş bir meşruiyetle mümkün. Bu bakımdan da e, hedef kitleyi ister istemez geniş tutmak zorunda kalıyoruz.
Çünkü o genişlik bir yerde süzülüp
Evet.
Tabii.
ana kitleye iniyor.
Ana kitleye erişiyoruz.
Tabii tabii. Yani bu e, durgun suya damlayan e, şey gibi, işte bir damla gibi halka halka genişleyecek şekilde e, planlanması gerekiyor medyanın.
Evet, evet. Gerek. Efendim ağzınıza sağlık.
Rica ederiz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Yeni markalarla bekliyoruz.
Tamam. Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, bir reklamarkası Ekstra'nın daha sonuna geldik. Biliyorsunuz Dünya Kupası devam ediyor ve bu akşam İngiltere-Fransa maçını kaçırmayın deriz. Keyifli bir maç. Final niteliğinde olacaktır. Hepinize iyi bir hafta sonu. Sağlıkla kalın.